Halifeliği süresince Ebu Bekir Sıddık zengin bir insandı. Ama hiç kullanmadım diyor. Maaşı vardır. Devlet çalışanı olduğun zaman sana maaş atanır ve bu senin hakkındır. Bana verilen maaşı almaya hak kazandım ama ben almaya haya ettim. Çünkü bulunduğum makam tebliğini ücretsiz hak rızası için yapan Resul'ün makamıydı. Ebu Bekir Sıddık, Allah ondan razı olsun. Biliyorsunuz kardeşler, Muhammed Aleyhisselam'dan sonra gelmiş olan en kaliteli insan kimdir? Sıddık'tır. Kur'an'ın deyimiyle peygamberlerden hemen sonra sıddıklık gelir ve o sıddıklardan bir tanesi Ebu Bekir'dir. Allah ondan razı olsun. Rabbim cennette sarılmayı nasip etsin bize. Vefat etti. İki, iki buçuk sene kadar halifelik yaptı. Çok kısa bir dönem halifelik yaptı. Vefat etmeden önce yanındakilere vasiyet olarak ne söyledi? Benden sonra Ömer'in halife olmasını istiyorum. Onu yeterli görüyorum. Kararı size bırakıyorum dedi. Halife olarak atadı Hazreti Ömer'i. Hazreti Ömer sahabelerle istişare etti. Yanlış yaptığı bir yerde düzeltileceği konusunda garanti alınca halifeliği kabul etti. Hemen gitti hazineye. Hazinenin kasasını açtı. Koca sandukayı kaldırdı. Raporlara baktı, kağıtlara baktı. Hesap, gelir gider, şu bu, yapılması gerekenler, yapılanlar hepsine baktı. Bir tane kavanoz gördü orada. Bir kavanoz. Kavanozu bir çıkarttı, baktı. Kavanozun içinde para var. Bir tane de not, kağıt. Notu bir açtı, baktı. Muhammed Aleyhisselam'ın halifesi Ebu Bekir'den kendisinden sonra gelecek olan halifeye. Başlık böyle. Şimdi Ebu Bekir Sıddık'ın kelimelerini buraya getirdim. Ölmeden önce ne not bırakmış? Sona gelene. Ben ki Allah Resulü'nün halifesi Ebu Bekir. Hilafetim süresince devlet hazinesinden bana bağlanan maaşı almaya haya ettim ve hiç kullanmadım. Halifeliği süresince Ebu Bekir Sıddık zengin bir insandı. Halife olunca fakirleşti. Ama hiç kullanmadım diyor. Maaşı vardır. Devlet çalışanı olduğun zaman sana maaş atanır ve bu senin hakkındır. Bütün memurlar şu anda ülkemizde çalışıyorsa, halka hizmet yapıyorsa hakkıdır, maaşlarını alabilirler. Halife de bunun gibidir. Bana verilen maaşı almaya hak kazandım ama ben almaya haya ettim. Neden almamış? Hiç kullanmadım. Çünkü bulunduğum makam tebliğini ücretsiz, hak rızası için yapan Resul'ün makamıydı. Muhammed Aleyhisselam'dan sonra gelen makam halifeliktir. O makam Resul'ün makamıdır. Kıyamete kadar devam eder halifelik. Şu anda donduruldu, durduruldu. İnşallah ümmet eski kuvvetine geldiği anda ilk yapacağı iş nedir? Tekrar başına bir halife seçmek. Bütün ümmet birleşecek, bir halife seçecek. Halife seçildiği anda dünyadaki Müslümanlara soykırım hemen bitecektir. Hemen. Çünkü bütün kafirler halifeden korkarlar. Bulunduğum makam Resul makamıydı. Tamamen kendi gayretimle geçindim. Bütün ihtiyaçlarımı kendi gayretimle, kendi çalışmamla karşıladım. Benden sonra gelecek halifeye teslim edilmek üzere tüm maaşım bu kavanozdadır. Devlet hazinesine kaydedilsin, hibe ettim. Bu kişiye Allah Resulü'nün biricik dostu denir. Ebu Bekir Sıddık denir. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer ne yaptı? Bu notu okurken başladı ağlamaya. Dedi ki yahu diriyken seni bir kere geçemedim. Ey benim sadık dostum. Diriyken seni bir kere bile geçemedim. Biliyorsunuz onların arasında devamlı bir yarışma vardı. Bu insanlar devamlı hayırda yarışırlar. Hayırda yarışanlar ücrette de yarışırlar. Hayırda önde olanlar ücrette de öndedirler diyor Vakıa suresinde Allah Teala Hazretleri. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Hayırda önde olanlar ücrette de öndedirler. Buna devamlı yarış halinde. Hazreti Ömer diyor ki bu sene zekatımın, malımın yarısını zekat olarak vereceğim. Bizim gibi kırkta bir falan ucu ucuna hesap yapmıyorlar ha. Malımın yarısını zekat vereceğim diyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bir geliyor, ben tamamını bağışladım diyor. Arkadaş yine kaybettim diyor ya.
Yine bu adam beni geçti diyor. Devamlı yarış halinde ama hep kaybediyor Hazreti Ömer. Hayatımda diyor bir kere bile seni geçemedim. Öldüğümden sonra niyetim buydu diyor. Ben ilk defa ücretsiz çalışan bir devlet memuru olacağım. Hazreti Ömer de aynı şekildedir. Ücret almamıştır. Bütün ücretini biriktirmiş ve hazineye hibe etmiştir. Ama planı ne? Ebu Bekir muhakkak almıştır. Ben ilk defa ücretsiz çalışan bir halife olacağım. İslam'a hizmet eden bir memur olacağım. Bir geliyor bunu bir görüyor. Dünyası başına yıkılıyor. Burada bile beni geçtin. Benden bir adım öndesin. Allah'ım sen şu insanlarla bizi buluştur ahirette ya Rabbi. Allah bize nasip etsin kardeşler. Amin.